Eşiniz böbrek yetmezliği sorunu yaşamış olsaydı böbreklerinizden birisini verir miydiniz?
Vermezdim.
Neden? Bugün Yedi23Haber olarak eşinizin böbrek yetmezliği sorunu olsaydı eşinize bir böbreğinizi verir miydiniz diye sorduk. Bakalım nasıl cevaplar aldık.
Vallahi verirdim yani <laughs> mutlu çünkü eşimle de 20 sene yaşadım. Yani verirdim, tabii ki verirdim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederim.
Hoşçakalın. Peki eşiniz böbrek yetmezliği sorunu yaşamış olsaydı böbreklerinizden birisini verir miydiniz?
Ben verirdim.
Ben çalışmayan bir ev hanımı olarak 40 yıllık evliliğin arkasından eşimin bana verdiği o özveriden, iyilikten dolayı hiç düşünmeden verirdim.
Peki, teşekkür ederiz. Efendim, eşiniz böbrek yetmezliği sorunu yaşasaydı böbreklerinizden birisini verir miydiniz?
Eşimle yaşıyor olsaydım verirdim.
Tam yerine geldiniz. Ben böbrek nakil hastasıyım aynı zamanda. Çok teşekkür ederim. Ben nakil oldum. Eşim seve seve bana vermek istedi fakat uyum olmadı. Kız kardeşim verdi. Kardeşler birbirine selam vermezken bu bana canını veren bir şahsiyettir. İkinci annem oldu. Evet, aynı durumda olsa ben de eşime verirdim.
Teşekkür ederim. Peki eşiniz böbrek yetmezliği sorunu yaşamış olsaydı böbreklerinizden birisini verir miydiniz?
Vermezdim.
Neden?
Ben can şimdi kalkan ben canımı anamı bile mi vereyim?
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Eşiniz böbrek yetmezliği sorunu yaşamış olsaydı böbreklerinizden birisini verir miydiniz?
Verirdim. Seve seve verirdim. Niye eşimdir? Niye vermeyeyim ki?
Ben veririm ya. Kadınlar buna sanırım <laughs> hayır diyor. Sosyal medyada onu görüyorum da ben veririm.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Peki eşiniz böbrek yetmezliği sorunu yaşamış olsaydı böbreklerinizden birisini verir miydiniz?
Vallahi bu soruyu hiç duymamış olmayı isterdim. Yani organ nakline karşı olmamakla beraber vücuda dokunulmasını da istemem yani.
Hayat arkadaşım, şimdi ben yıllardan beri 30, 35-36 senedir beraber ne yapacağım? Dışarıya mı atacağım? Ne yapacağım söyleyin bana. He? Muhakkak bir çare bulur. Cenab-ı Allah bir çare, sana merhamet varsa o merhamete muhakkak göz yummazsın. Ha, merhamet yoksa sen istediğin kadar yaşat. Mümkün değil. Tamam, Ben de teşekkür.
Teşekkür ederim.